Merhaba arkadaşlar, ben bugün yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Beni tanımıyor olabilirsiniz. Çünkü daha kanal olarak yeniyim. Her zaman çıktı şimdi. Bugün Survival serisi yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Bu seride çok çılgın şeyler olacak.
Merhaba arkadaşlar. Bu çok çılgın bir oyun olacak şimdi.
Yani
Emirhan Efe'nin şimdi devam edelim.
biz şimdi burada bildiğiniz hayatta kalmaya çalışacağız. Hepinizin de bildiği gibi Minecraft oynayacağız.
Devam edelim.
Ara sıra Hunger Games'e çekebilirim. Yani.
Hadi bakalım nasıl bir şey olacak.
Odun toplayalım bir. Arkadaşlar bu arada daha çok video çekeceğim.
Biraz internet yavaştı.
Bir tek böyle geldiğini sanmayın. Yaklaşık bir iki sene kadar video çekeceğim. Sonra zaten bilgisayarda oynamaya başlayacağım. Ve şunları bir tahtaya çevirelim.
Ben de Emirhan'la beraber oynayacağım.
Arkadaşlar bir de yanımda Efe var. Efe tanıyoruzdur.
Başlayalım.
Beni de belki tanıyanlar olabilir. Çünkü YouTube'da bir kanalım vardı. EMIRHAN BIYIKLIOĞLU.
Benim adım ne? Efecan Tetik.
Şimdi ben bir tane balta yaptım.
Hadi bakalım topla.
Şu crafting'i alalım.
Ölmeye gidelim.
Ben direkt şunu çekeceğim.
Bir yere düşmeyeyim orada.
Arkadaşlar ben koyun da bulmak istiyorum ve şu an hangi modda olduğunu bilmiyorum. Bunu ayarlarıyla pek ilgim yok yani.
Benim de yok. Yeni bir evler bulmaya çalışıyorum.
Evet.
Buralarda çok iyi. Çok yer oluyor gibi gözüküyor ama
Bir yünümüz oldu şimdi.
burada her zaman ev varmış gibi oluyor.
Bir tane daha
Yani böyle küçük bir ev.
ağaç bulayım şimdi.
Hatırlıyorsunuz ilk videoda görmüştünüz. Görüyorsunuzdur. Şimdi koyun öldürmeye gideceğiz.
Arkadaşlar şimdi offline oynayacağım. Ara sıra belki konuk da gelebilir. Mesela Efe. Ya da Yiğit diye bir arkadaşım var sokaktan. O da gelebilir. O da Minecraft'ı çok seviyor. Evet. Go online şey çıktı şimdi.
Şimdi çok açım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biraz daha gideyim tabii.
Arkadaşlar daha hiç acıkmadım.
Hayır, oyun da acıktım ben. Dur. Şurada bir ağaç kesim ya. İyice şey.
Arkadaşlar bayağı odun topluyorum çünkü sizlere müthiş bir ev yapacağım. Müthiş ötesi. O kadar güzel olacak ki yani inanamazsınız artık.
Benim de çok sıkıcı bir videolarım var. İlk bölümü hatırlıyorsunuz. Çok saçma olmuştu. Ama 2 dakikalık bir video şimdi biraz uzun olacak. Ama size fotoğraf da çekebilirim ama şimdi biraz tahtamız oldu.
Şimdi arkadaşlar şunu biz bir avlayalım.
Odunla şey yapalım.
Geliyor. Don.
Biraz daha tahta yapacağız. Biraz daha tahta yapacağız. Biraz
Arkadaşlar Evet arkadaşlar şimdi ben şurada bir yere yapmak istiyorum.
Biraz. Şimdi
Şuraya olabilir aslında. Arkadaşlar belki at falan bulursam at yanımda elma taşıyacağım at aramak için. Evet, daha bu seri en fazla 30-38 bölüm olur diye düşünüyorum.
ben hiçbir şey düşünmüyorum.
Arkadaşlar çok acıktık oyunda. Şimdi böyle yapalım. Şunu da yiyelim.
Hadi şunu.
Arkadaşlar çünkü şöyle şuraya doğru gideceğim. Ve birazdan taş toplayacağım. Şimdi ben kendime güzel bir yer bulmam lazım.
Hem de bir şöyle pis var ya.
Evet, şunu
İşte onun evlerinden bulacağım. İşte maalesef onlardan bulacağız. Başka kendilerine mama çünkü tatlılarını tabii korkuyorum.
hepinize yeniden merhaba.
İşte o yüzden de ya
Arkadaşlar şimdi ben çok şey bilmiyorum Minecraft hakkında. Bana yorumlarda, yani açıklama kısmında bir şeyler yazarsanız çok sevinirim.
bana da yorum gelirse çok sevinirim. Ve bu
Ve beğeni atmayı da unutmayınız. Biz bu kanalı eğlence için açtık. Öyle yani YouTube fenomeni olmak için değil.
YouTube'a göndereceğiz bunları.
Yani
Ama çok zor yaptık.
YouTube fenomeni şöyle dizelim. Şöyle
Şimdi şöyle.
şu 64 buradaymış.
Ben bu maden bu. Şey.
Evet, şu an şuraları ben bir daha kaplayacağım. Evet arkadaşlar, çok takla bir olaya gireceğiz.
Ama çok dağıtıcı olmuş ha. Vallahi dağıtıcı olmuş. Değil mi Emre? Tamam, videoda hiç konuşalım işte. Ne olacak ki?
Arkadaşlar yanımda Efe var. Her zamanki gibi saçma soruları.
Ha, saçma sorular.
Efe ve saçma sorular. Saçmalık Efe ile anlam buluyor. Şimdi bir tane daha balta yapacağım. Ben şimdi bir şeyler toplayayım şuradan.
Ha, kömür. Sonunda.
Arkadaşlar ya da diğer bölüm maden yaparız. Çünkü diğer bölüm bence daha mantıklı olur. Maden yapmamız.
Hem de şu maden şey.
Çünkü iki bölümde de yok ev yap şöyle. O kadar da uğraşamam yani.
Maden evi yapacağım ben. Ev yapmama gerek kalmayacak. Ha bir de ben
Ben de şey yani böyle ne bileyim böyle 2 sene sonra falan şey yapmayı düşünüyorum.
biraz sene.
Modlarla survival. Şuradan ne yapalım biz, kapı yapalım biz. Değil mi? Takla. Arkadaşlar oyundaki adımı merak ediyor musunuz? Adı Takla King. Şunların hepsini şunu çevirelim. Hop bak. 54. İyi verdin. Şimdi arkadaşlar yalnız renklerde şu an sorun yaşıyorum.
Bak creeper. Lan bir creeper daha.
Böyle.
Bir creeper. Bak gene patladı ya. Patlatıyor ya burası. Creeper'cı burası.
Arkadaşlar birazdan yemek arayacağım çünkü çok acıktım. Karakterim. Arkadaşlar karakterim o kadar acıktı ki.
Şimdi ben de oyunu bitiriyorum.
Arkadaşlar
Başka bir bölüm çekeceğim.
ama mal mısın? Niye durup dururken? Arkadaşlar eve durup dururken video çekiyor. Arkadaşlar ben direkt yemek arayacağım. Yanımda Efe var, o yüzden ses sıkıntısı yaşayabiliriz. Ve kalite durumunu hiç bilmiyorum yani. Ben bunda ilk kez video çekiyorum.
Kendi videomu izliyorum.
Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar şunu ben şöyle koyacağım. Şunları, şunu ve şu kapıyı ve şu baltayı. Şimdi evet. Ben aramaya çıkacağım yemek. Tavuk var. Tavuk olduk arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyleri alalım. Arkadaşlar evimden artık kaybolursam yine bir ev yapacağız. Ya da evimin önünde creeper patlarsa da aynısı.
Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir bölüm.
Yükleyeceğiz.
Hemen. Ama başlıyoruz ama.
Arkadaşlar ara sıra reklam çıkabilir. Parasını yükleyemem. Annemle babam da var. Kızıyorlar işte.
Falan almasın. Bak ben bu dünyada ne yapıyorum? Adam bu dünyada Ben bu dünyada değilim abi.
Şimdi arkadaşlar şu an inek falan bulamıyoruz yani görünümde.
Bu dünya çok şey. Yani çok mızıkçı.
Arkadaşlar kardeşlerimizin sesi bunlar. Hiç alınmayın.
Aynen. Çok şeyler. Sıkıcılar. Tamam sıkıcılar ama çok yani çok sinir bozucular asıl. Asıl bu şeyleri sinir bozucu.
Çıkalım.
Bir at koyduk mu?
Ben bir hayvan tarzı bir şey göremiyorum mesela. Şimdi başlayalım.
Evimin yanı çok şey. Lavlı. Allah.
Eve geri döneceğim.
Maden evine gidelim. Ve maden.
Çok zor bir gece olacak. İyi bir gözüküyor.
Bir de şu chest'li sandığı biliyorsunuzdur. Böyle tren şeyli chest biliyorsunuzdur. Değil mi?
Arkadaşlar ben inek. Arkadaşlar ben şunu bir öldüreyim. Evet. Arkadaşlar şarjım çok az.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar madene düştüm. Kömür kaynıyor da. Bu bölüm ben madene gitmem. Arkadaşlar hem item yok hem de şu an çok açım. Karakter.
Evine girmeyeceğim abi.
Arkadaşlar siz yokken ara sıra oynayabilirim yani bunu. İlla videoyla oynamayacağım.
Ben şimdi çok odunum vardı da.
Arkadaşlar buraları hatırlıyorum.
Şimdi bir sürü daha.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok sağ ol. Ve ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni atmayı unutmayın.
Vay be. Ne bu abi? Değil mi?
Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.